Heykellerin tamamına dair bir kalıntı bulunamıyor maalesef.
Evet, heykellerin altlıklarını buluyorlar ama heykellere ait heykelleri.
Burada sadece bir kısım başları falan var.
Evet, burası evet.
Sadece birkaç tane heykelin baş kısmını bulabiliriz.
Evet. Heykellerin altlıkları var ama heykelleri yok. Bulunamamış. Ülkemizin tarihi pek çok dönemlerde biliyorsunuz çalınıyor arkadaşlar.
Bu da halkımızın rezilliği.
Ülkemize, kültürümüze ve tarihimize sahip çıkalım.
Bu Kaunos antik kenti Dalyan'a kadar devam ediyormuş.
Evet. Devam ediyormuş. Evet, bakın görüyorsunuz. Kaunos Antik Kenti'ndeyiz şu anda. Burası eskiden bir tarihi liman şehriymiş. Tarihi bir liman şehri. Bildiğiniz gibi ben de müzisyenim. Bir müzisyeni yolda bırakmak olmazdı. <laughs> Dolayısıyla.
Sağ olun.
Ekincik koyuna nereden gidiliyor Ekincik?
500 metre sonra 4 yol kavşaktan sola döneceksiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, merhabalar kıymetli izleyenlerim, merhabalar. Şu anda Köyceğiz'de bulunuyorum. Bugün Claudus Antik Kenti ve Ekincik koylarını gezeceğim. Size görüntüleyeceğim bunları. Beğenilen bir koy. Bakalım nasıl bir yer. Ben de sizlere bunu zaman zaman çekerek göstermiş olacağım. Bana iyi yolculuklar dileyin. Arabamla birlikte yola tek başıma devam ediyorum. Kenarında pek çok meyve var. Gördüğünüz gibi elma, incir, narenciye görüyorum. Özellikle narenciye çok görüyorum. Evet, merhabalar. Ekincik koyuna nereden gidiliyor Ekincik?
500 metre sonra 4 yol kavşaktan sola döneceksiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
500 metre kavşaktan sağa dönecekmişiz. 500 metre kavşaktan sağa dönecekmişiz. Yollarda tabii karnınızı doyurabileceğiniz böyle tost, köfte, kokoreç gibi yiyecekler bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada evet, ikinciye devam ediyoruz. Burada hep narenciye bahçeleri var kıymetli arkadaşlar. Bakın çalışıyor insanlar tarlalarında, bahçelerinde. KAUNOS Antik Kenti varmış aynı zamanda. Bu zamanlar Dağıstan'daydım. Önceki yıl bu zamanlar Belarus'taydım. Ondan önceki yıl yine Ukrayna, Belarus, Litvanya'daydım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hayat çok enteresan arkadaşlar. Hangi yılın ne olacağı belli olmuyor. Aslında bu sene Laos'a ve Vietnam'a gitmeyi planlıyordum. Ama koronavirüs nedeniyle olmadı. Geçen sene Dağıstan ve Rusya'yı gezmiştim. Kalmakya Cumhuriyeti falan oraları gezmiştim. Önceki yıl ve bir önceki yıl Ukrayna, Belarus, Litvanya, Estonya o tarafları gezmiştim. Her yıl aşağı yukarı birkaç ülkeyi gezmiş oldum. Evet kıymetli izleyenler, yolda bir arkadaş bulduk kendimize. Bak tanışalım. İsminiz ne?
Merhabalar Orhun. Orhun Çevik ben.
Orhun Çevik.
Evet, müzisyenim.
Orhun çok yakışıklı, müzisyen. Ne çalıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Santur çalıyorum ben.
Santur çalıyor.
Evet.
Bildiğiniz gibi ben de müzisyenim. Bir müzisyeni yolda bırakmak olmazdı.
Sağ olun.
Dolayısıyla Orhun'u arabama aldım.
Evet.
Çünkü ben de yurt dışına gidince bazen böyle otostop yaptığım oluyor. Kimisi alıyor, kimisi almıyor. Bu sıcakta hiç alınmaz mı? Ama şöyle insanlar bazen korkuyorlar. Yurt dışında korkmuyorlar insanlar da Türkiye'de korkuyorlar.
Yurt dışı.
Orhun'u aldım arabaya. Orhun'la birlikte Klaudos Antik Kenti'ne, sonra da ikinci koyuna gideceğiz. Tamam.
Evet, video çekeceğiz.
Orhun'u bugün gezdireceğim. Orhun'la bir de klip çekeriz beraber. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi çok güzel olur. Çok mutlu olurum ben de. Çok sevinirim.
Bizim sayfada da yayınlarız. Bundan böyle kamerayı Orhun'a devrediyorum. Arada bir Orhun çeksin.
Tamam, peki.
Evet, görüyorsunuz dağ bayır geze geze gidiyoruz Orhun'la. Artık yeni bir arkadaşımız oldu. Ondan sonra Orhun'la bundan sonra dünyada başka yerlerde de buluşacağız.
İnşallah.
Ben aslında şu anda şehirde olacaktım. Bu sene Laos'ta olacaktım şu anda. Laos, Vietnam bu tarafa gitmeyi düşünüyordum.
Ama galiba koronadan dolayı mı?
Falan gidemedim.
Evet.
Yani her sene işte yazın 2 ay özellikle bir ülkeye gidiyorum ben. Şöyle doğayı çekebilirsin. Çok güzel bir doğa var.
Oralar da çok güzel yerler aslında ya.
Evet, çok hoş.
Tamam.
Arabaya yapıştırsan sallanır. Çünkü araba sıçrıyor ya, elinde onu sallaman lazım.
Tamam.
Evet. Evet kıymetli dostlar. Köyceğiz Gölü'nü dolanıyoruz. Klaus Antik Kenti'ne gidiyoruz. Sonra da ikinci köyüne gidiyoruz. Evet Orhun, nasıl buldun şeyi?
Siz daha
Muğla'yı nasıl buldun?
ben ilk kez gelmiyorum aslında.
Konuşmamız lazım.
Fethiye ve Marmaris'e daha önce gelmiştim.
He.
Ama Köyceğiz, Ortaca'ya da gelmiştim ama Köyceğiz civarına daha ilk kez adım atıyorum. Yalnız inanılmaz harika bir doğası var gerçekten.
Müthiş. Gerçekten çok güzel.
Ben beğendim açıkçası. Yani
Köyceğiz Gölü'nün devamı. İleride Sultaniye Kaplıcaları var kıymetli izleyenler. Sultaniye Kaplıcalarında da sıcak su var. Kükürtlü su ama fazla girmemeniz gerekiyor. Ben geçen gün 10 dakika girdim ama sanki başım döner gibi oldu. Yine çamur banyosu var. Çamur banyosuna insanlar daha çok ilgi gösteriyorlar. Tavsiye ediyorum. Gezebilirsiniz. Bu bölge gerçekten çok güzel ve bakir.
buranın ya Bozkır gibi değil. Gerçekten insan doğasına hayran kalıyor. Yani Bozkır gibi değil.
Evet bak insanlar burada işte duruyorlar.
Evet.
Ayaklarını yıkıyorlar. Su almak ister misin? Duralım.
Valla suyum al, duralım.
Duralım.
Duralım, suyumuzu alalım.
Evet. Orhan su alıyor. Evet, içti mi su? İç biraz, tekrar doldur.
Ha?
İç, doldur tekrar.
İçelim, dolduralım diyorsun.
Ha. Nasıl? Bak bakalım tadı. Doldur. Heh. Evet kıymetli izleyenler, şu anda KAUNOS Antik Kenti tabelası önündeydi, görüyorsunuz. Dağlar oldu. Orhan çekmeye devam ediyor.
Evet. Elimden geldiği kadar ben de.
Evet bakın şurada Sultaniye kaplıcaları varmış. Bak şurada. Sultaniye kilometre.
9 kilo. Aslında Sultaniye'ye doğru dönüyoruz.
Evet dönüyor.
Kaunos'ta yol üzeri.
İkinci köy.
Tabii hocam.
Evet kıymetli izleyenler, sevgili dostlar. Klaus Antik Kenti'ne gidiyoruz ama yolda güzel manzaralar gördük. Orhan'la birlikte. Evet Orhan'cığım merhaba, nasılsın?
Bayağı güzel. Sağ olun, teşekkür ederim hocam. Sayenizde iyiyim.
Onu kulağındakini çıkar.
Yoksa
Tamam, her ne kadar şeyse bile.
ya bunu cezamızı kesmesinler diye.
Koy cebine. Yok yok, hiç kesmez. Şimdi Klaus Antik Kenti'ne gidiyoruz. Gerçekten bu Çok güzel bir bölge. Bakın görüyorsunuz doğayı. Hepsi doğayla iç içe.
Buraların meşhur antik kentlerinden bir tanesi, değil mi?
Tabii çok eski tarihi antik kent. Tabii eski bir ama çok güzel oldu, çok güzel.
Ama yolda giderken de gerçekten mükemmel manzaralar var. Yani hani
Evet, çok güzel manzara var. Çok güzel.
burası Köyceğiz Gölü.
Köyceğiz Gölü devam ediyor. Karşıda Köyceğiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben burayı tersten gezdim ve çektiğim için biliyorum. Köyceğiz Gölü. Köyceğiz karşıda, gelirken adalardan geçip geliyorsunuz. Sonra buranın devamında İztuzu var. İztuzu'na gidiyorsunuz. Çok güzel.
O da şu bölgede mi kalıyor hocam?
Evet, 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 evet.
İleriki bölgede kalıyor.
Evet kıymetli dostlar, karşıda İztuzu'nu görüyorsunuz. İztuzu plajı. Biz Klaros Antik Kenti'ne gidiyoruz. Aşağısı şey olabilir. Sultaniye geride kaldı. Bakalım orası neresiymiş. Evet Orhun, ne düşünüyorsun?
Evet, şu anda ben de Klaros <laughs> Antik Kenti'nin yerine bakıyordum.
Bir yerleşke ama İztuzu'nu o biliyorum. Tanıdım. Bak karşıda var ya.
Kaunos Antik Kenti. Evet, Kaunos.
Evet, Kaunos Antik Kenti. Bak tekneler gidiyor. O Köyceğiz'den giden tekneler. Şimdi hatta bizimkiler de o teknelerdeler. Şu anda bakın. Karşıda tekneler gidiyor, görüyor musun?
Hocam evet. Aa, evet şu anda.
Evet, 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 çok uzak. Evet Orhun. Sevgili kardeşim.
Evet, Kaunos Kubbeli Kilise.
Yakın mı?
Evet, yakın bir mesafedeyiz şu anda. Biz şuradayız. Kaunos Antik Kenti de burada hemen şöyle bir arada. Çok da bir mesafe yok.
Az gelmişiz yani. Bak şöyle yapalım. Böyle yapalım.
Evet.
Sen şimdi ben oradan tek mi yol bilmiyorum.
Ha yok hocam, girişine kadar yol varmış. Kilisenin oraya kadar yol var. Öyle görünüyor.
Öyle mi?
Evet evet. Ya haritada öyle görünüyor.
Burası şey gidiyor, Ortaca ya. Yok. Çekelim. Evet sevgili izleyiciler, karşıda Dalyan'ı görüyorsunuz.
Çekiyorum.
Dalyan'dan kayıklar buradan İztuzu'na doğru gidebiliyorlar. Çünkü burada kanallar var. Bu taraf Kaunos Antik. Evet kıymetli dostlar, arabamızla geldik. Ama Dalyan'ın hemen karşısında durduk. Bak karşı taraf Dalyan, şurası görüyorsunuz.
Evet.
Burada Orhon'la birlikte Kaunos'a doğru,
Eskiden o Dalyan tarafı buraya ya oraya kadar devam ediyormuş bu. Kaunos Antik Kenti Dalyan'a kadar devam ediyormuş.
evet, devam ediyormuş. Evet bakın görüyorsunuz, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz şu anda. Burası eskiden bir tarihi liman şehriymiş. Tarihi bir liman şehri. Ancak zamanla bu suyun burayı doldurması üzerine liman özelliğini kaybediyor. Karşıda hemen Dalyan görüyorsunuz. Köyceğiz'den gelen tekneler kanallar vasıtasıyla İztuzu'na gidiyor. Bakın antik kent burası. Evet, bize biraz tanıt şimdi, gel. Gel.
Burası milattan önce 4. yüzyılda, şu anda adını tam hatırlayamıyorum ama Herodot'un efsanesine göre
Hı hı.
Ve galiba bir restorasyon çalışması var.
Evet, Kaunos antik kenti kıymetli izleyenlerimiz. Eskiden bir liman kentiymiş burası. Milattan önce 7 ve 8. yüzyıllarda kurulmuş.
Evet. 4. yüzyılda tamamlanıyor.
4. yüzyılda tamamlanıyor ama zamanla denizin dolması, yani kıyının dolması üzerine liman özelliğini kaybediyor, değil mi?
Ve yavaş yavaş önemini yitirmeye başladı.
Önemi yitirmiyor, evet. Kaunos diye bir kralın ismi veriliyor buraya. Birazdan size tarihini okuyacağız.
Suluklu Göl var hemen buranın kenarında. Liman aslında oraya ait yani.
Hı hı. Üzerinde var mı?
Yok hocam vallahi ben çantada yani cüzdan vesaire.
Arabada kal.
Diyorlar ki antik çağda ticari açıdan önemli bir liman kenti olan Kaunos zamanla denizin alüvyonlarla dolmasıyla liman özelliğini kaybetmiştir. Tarihin babası Herodot'a göre Kaunoslular Karya'nın yerli halkından ama kendilerini Giritli sayıyorlardı.
Evet.
Coğrafyacı Strabon da Kaunos'un terhanesinin ve ağzı kapanabilen bir limanının bulunduğunu yazıyor. Kenti ikiz kız kardeşiyle uygunsuz ilişki kurduğu için sürülen Miletos'un oğlu Kaunos kurmuş.
Kaunos burada kız kardeşiyle uygunsuz ilişki kurmuş, öyle mi?
Hayır. Hocam hayır. Diyor ki Kenti ikiz kız kardeşiyle uygunsuz ilişki kurduğu için sürülen Miletos'un oğlu.
Evet, Milatos'un oğlu.
Miletos aslında ikiz kız kardeşiyle uygunsuz bir ilişkisi varmış.
Anladım. Evet.
Dalyan'dan da görülebilen kaya mezarları ise milattan önce 4. yüzyılda yapılmış, daha sonraları da Roma döneminden 10 Likya tipi mezarların içinde ölülerin üzerine yatırıldığı 3 taş yatak bulunmaktaymış.
Hemen bir mesaj verelim.
Gezginin Ezgisi yazıyorsunuz ve abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmuyorsunuz. Geldik hocam.
Orhun müzisyen.
Ben de çok mutlu oldum.
Onunla şöyle yapacağız. Yurt dışına giderken harçlığımızı da çıkaracağız. Oturacağız sokaklara. Hem kliplerimizi çekeceğiz.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Ondan sonra şu anda Kaunos'tayız diye.
Evet, şu an Kaunos Antik o da bağlaması var yanında. Beraber şimdi çalacağız.
Evet, Kaunos antik kentini gezmeye başladık. Orhun kardeşimle birlikte. Bakın santur ve bağlama var omuzunda. Bağlama benim, santur onun. Ondan sonra böyle gezeceğiz. Bir de size küçük bir müzik ziyafeti yapacağız. Evet. Kaunos antik kentinde gezmeye başladık. Kıymetli izleyenler, görüyorsunuz. Müthiş tarihi bir yer. Milattan önce 6. yüzyıl ve 7.
6. yüzyıl 6-7 arası.
yüzyıl. Evet.
Yani tam kesin artık orasını.
Milattan önce.
<laughs> Milattan önce.
Burası bir liman kentiymiş. Zaten halen bir liman kenti olabilir. Çünkü buralar hani bataklık gibi görünüyor ama bakın sazlıklar karşıda.
Şurası hocam Suluklu Göl.
Suluklu Gölü, evet.
Evet.
Eskiden burası limanmış ama zamanla bütün limanlar dolduğu gibi burası da dolunca liman kenti özelliğini kaybetmiş ama henüz deniz buradan uzak değil. Bakın karşıda gördüğünüz İztuzu plajı. Ve burada bu kanallarda tekneler zaten bağlantı sağlıyor şu anda. Bakın tekneler gidiyor, görüyorsunuz. Uzakta görebiliyor musunuz? Karşıda İztuzu plajını görüyorsunuz. Muğla'nın Akdeniz Deniziyle kıyısı. Burayı Kaunos kurduğu için buraya Kaunos şehri diyorlar. Eskinin çok önemli bir şehriymiş. Bunu bilin. İnternetten bakabilirsiniz detaylarına. Bakın burada bir antik yine tiyatro var. Gördün mü antik tiyatro?
Evet.
Çok güzel orası aslında. Acaba buradan mı çekecek görüntüleri? Bir gezelim isterseniz.
Oraya kadar geçebiliyor muyuz hocam?
Geçiyoruz tabii, geçiyoruz.
Geçiyorsak eğer geçelim hemen.
Diyorum acaba oradan mı çekelim? Önce bir gezelim mi? Bence önce bir gezelim.
Önce gezelim, daha sonra müzik ziyafetini orada verelim.
Daha sonra evet, daha gezelim. Ondan sonra orada bir müzik ziyafeti yapalım size arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar. Her şey sizin için. Her şey sizin de güzel. Doğayı ve çevreyi koruyalım. Canlılara saygı duyalım, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu arada tabii müzisyenleri unutmayın. Bak iki müzisyen her zaman kolay kolay bir araya gelmez. Ondan sonra müzisyenlerin eserlerini dinleyerek, beğenerek, alkışlayarak ödüllendirebilirsiniz.
Sanatçının her zaman en büyük ekmeği alkıştır.
Evet. Gördüğünüz gibi alkışı unutmayın hiçbir zaman. Evet. Evet Orhun, gelebildin mi? Evet kıymetli izleyenler. Karşıda kayıklar gördüğünüz gibi İztuzu'na gidiyor. Karşıda İztuzu'nu, Akdeniz görüyorsunuz. Burada Köyceğiz Gölü. Burası ilerisi Dalyan. Burası tepede kalesi var. Evet. Burada amfiteyatro var, değil mi? Şu amfiteyatro var. Ben onu çekelim. Birazdan orada müzik size sesleneceğiz Orhan'la birlikte. Orhan diyorum. Orhon'la birlikte. Kaunos Antik Kenti'ni görüyorsunuz.
Sol altta mesela.
Burası nasıl?
Sol alttakiler ne hocam?
Onlar şey heykel şeyleri demişti ya. Heykeller yok ama heykel ne diyorlar? Altlıkları varmış ama heykellerin altlıkları ne diyorsunuz ona? Onu bulabilmişler diye yazıyordu ya Wikipedia'da.
Lahit gibi.
Görüyorsunuz kıymetli arkadaşlar, buradan güzel bir şekilde devam ediyor. İleride de var. Buraya 14 lira vererek girebiliyorsunuz. 14 lira vererek girebiliyorsunuz. Biz iki kişi olduğumuz için 28 lira verdik. Ve Kaunos Antik Kenti'ni geziyoruz. Liman kentiymiş burası ama zamanla özelliğini kaybetmiş. Şöyle bir döneyim kıymetli izleyenler. Siz de burada Kaunos Antik Kenti'ni görmüş olun. Evet, buradan da ikinciye gideceğimizi söylemiştik.
Evet.
İkinciye gideceğiz. Hemen burada Köyceğiz'e giden su kanalları biliyorsunuz. Bu kanallar Akdeniz'e bağlantılı. Daha önce söylediğimiz gibi. Evet.
Adamlar gözleri gibi bakıyorlar.
Evet, Kaunos Antik Kenti'ne gezmeye devam ediyoruz. Milattan önce 6 ve 7. yüzyılda kurulmuş.
6 ve 7. yüzyıl, evet.
Kaunos diye bir kişi kurmuş değil mi burayı?
Evet.
Kral aynı zamanda bu.
Milesos'un oğlu.
Milasos'un oğluymuş. Evet. Şöyle burası eskiden denizle liman kentiymiş ama zamanla özelliğini kaybetmiş.
Çok da önemli bir liman kentiymiş ama daha sonra alüvyonlarla dolmaya başlamış. İşte hatta şu arkadaki Köyceğiz Gölü ile beraber falan birleşiyor.
Aha.
Bayağı önemli bir liman kenti ama daha sonradan tabii yavaş yavaş.
Evet. Evet kıymetli dostlar, gezmeye devam, gezmeye devam. Eskiden gördüğünüz bu göl burada liman. Büyük bir limanmış ama zamanla tabii doluyor, önemini kaybediyor. Şimdi Orhun kardeşim anlatsın bakayım bize ne diyor. Bakalım.
Yapılan araştırmalarda, kazılarda vesairelerde bu heykel altlıklarını buluyorlar. Fakat heykellere dair herhangi bir kalıntı, heykellerin tamamına dair bir kalıntı bulunamıyor maalesef.
Evet, heykellerin altlıklarını buluyorlar ama heykellere ait heykellerin,
Burada sadece bir kısım başları falan var.
evet burası, evet.
Sadece birkaç tane heykelin baş kısmını bulabiliyor.
Evet. Heykellerin altlıkları var ama heykelleri yok, bulunamamış. Ülkemizin tarihi pek çok dönemlerde biliyorsunuz çalınıyor arkadaşlar.
Bu da halkımızın rezilliği.
Ülkemize, kültürümüze ve tarihimize sahip çıkalım. Tarihimize sahip çıkalım. Tarih önemli çünkü. Tarih çok önemli. Altlıkları var ama heykeller yokmuş. İnternetten de araştırdık. Aynı bu şekildeymiş tabii ki. Evet. Güzel. Yukarıda çeşme falan var mı? Gördünüz mü hiç çeşme?
Vallahi görmedik ya.
Kerbela gibi burası ya. İnsan buraya bir çeşme koyar değil mi?
Vallahi bir su.
Madem turistleri açıyorsun. Çok güzel. Burada güzelmiş baksana. Orada güzel çalabiliriz şurada.
Ne diyorsun hocam? Burada çalalım mı?
Burada çalalım, evet.
Evet, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz kıymetli izleyenler. Görüyorsunuz. Birazdan Orhan'la birlikte mini bir gösteri yapacağız size. Evet kıymetli izleyenler merhabalar. Görüyorsunuz bugün Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Orhun kardeşimle birlikte size güzel ezgiler seslendireceğiz.
Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi hastane önünde mi diyordun?
Hastane önündeyim biraz.
Burada çalar mısın?
Neden çalalım?
Hadi gelin. Şaka mı?
Yok abi bence değil.
Evet.
Başlıyorum hocam. Başla. Kaunos.
Kaunos Antik Kenti'ni gezdik. Şimdi değerlendirmelerini alayım bakayım Orhun'dan ne diyecek bakayım. Evet Orhun.
Şimdi ilk değerlendirmem şu, kesinlikle her şeyden önce kesinlikle sonbaharda gelin. Yani çünkü gerçekten sıcak insanı çok yoruyor. Çok engebeli bir arazi üzerine kurulmuş.
Evet.
Ama harika bir yer. Gerçekten harika bir yer.
Gezginin Ezgisi Müze Lütfen Gezginin Ezgisi'ni izleyin ve abone olun.
Ezgisine
Gezginin Ezgisi'ni izleyip abone olmayı unutmayın. Aşağıda.
Gezginin Ezgisi'ni mutlaka abone olun.
devam edelim.
Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Hoşça kalın. Gezginin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin Ezgisini lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımız artıyor her gün. Kocaman bir aile olduk.